Defne Hanım, Kıymet Hanım nasıl izin verdi çıkmamıza?
İzin vermedi, kaçtık.
Ama Defne Hanım.
Korkma Elif. Şimdi ben kaçırıyorum seni. İtirazın mı var?
Yok canım, neden olsun?
Şimdi gider güzel bir şeyler yeriz. Sonra sana güzel alışveriş yaparız.
Gerçekten gerek yok, hiç zahmet etmeyin.
Elifçim bana ne zahmet olacak? Senin için çok güzel bir gün olacağı kesin.
Aysel.
Ne oldu Ali?
Elinin körü oldu. Ne olacak? Rezil ettin beni. Evin hanımını çekiştirmişsin. Defne Hanım'ın dedikodusunu yapmışsın.
Aa, vallahi iftira.
İftira. Nasıl iftira? Yalan mı söylüyor koskoca kadın?
Annem mi yalan söylüyor baba? Onların sözüne inanacaksın, anneme inanmayacaksın öyle mi?
Sen karışma.
Karışırım baba, karışırım. Ya yeter artık ya. Yıllardır hep aynı şey. Onların karşısında eğil bükül, bize gelince aslan kesil.
Bilim, bana bak. Kapa çeneni, fena olur ha.
Ne yapacaksın baba? Hı? Vuracak mısın?
Defne Hanım'dan özür dileyeceksin. Defne Hanım yukarıda mı?
Yok, onlar çıktı. Şu yeni gelen misafir kızla arabaya binip gittiler.
Elif'le mi?
Evet.
Bir şey dediler mi peki? Nereye gittiklerini falan?
Teşekkür ederim.
Defne Hanım, ya bundan sonra hep böyle mi olacak? Hep besleyecek misiniz beni?
Kötü bir şey mi?
Yok, elbette değil. Sonuçta her şey bebeğin sağlığı için.
Elifçim, ben hamile olsaydım kendime özen gösterirdim. Yediğime içtiğime dikkat ederdim. Şimdi sen hamile olduğun için sana özen gösteriyorum. Kötü bir şey değil bence. Elif, bir şeyi çok merak ediyorum. Şu senin peşindeki adam.
Maksut.
O senin sevgilin mi?
Benim onunla hiçbir alakam yok Defne Hanım.
Onun seninle var ama bu kadar peşine düştüğüne göre.
İstediği kadar düşsün. Boşa zaman harcıyor.
Neden? Senin aklında başka biri mi var?
Yok. Başka kimse yok.
En kısa zamanda sizden geri dönüş bekliyorum.
Tabii Kahraman Bey.
İyi günler.
İyi günler.
Efendim Ali.
Beyim, Defne Hanım Elif'le dışarı çıkmış.
Nasıl dışarı çıkmış ya? Tamam kapat sen kapat.
Hadi artık biraz alışveriş yapalım.
Defne Hanım gerçekten hiçbir şeye gerek yok. Hiç zahmet etmeyin. Ben böyle idare ediyorum.
Elif'ciğim olmaz öyle. Alalım bir şeyler. Alo Kahraman.
Neredesiniz?
Elif'le dışarıya çıktık biraz. Bir şeyler atıştırdık, şimdi alışveriş yapacağız.
Defneciğim, sen bu kızın peşinde adamlar olduğunu bilmiyor musun? Ya peşinize takılmışlarsa?
Kahraman. Her şey yolunda, burası güvenli bir yer, merak etme sen.
Neredesiniz siz?
Her zamanki AVM'deyiz.
Tamam. Bekleyin orada. Orada buluşuruz.
Defne Hanım önemli bir şey mi var?
Önemli bir şey değil, Kahraman işte. Bebeğimiz için çok endişeleniyor ya, <laughs> o yüzden.
Defne?
Hayatım.
Elif nerede?
İçeride bir şey deniyor.
Nereden çıktı şimdi bu?
Evde sıkılmış. Biraz gezelim dedim. Kötü bir şey mi yaptım?
Hayır tabii ki. Ama biliyorsun Elif'in dışarı çıkması tehlikeli. Bir daha böyle bir şey yapmadan önce bana sor.
Tamam.
Hı?
Sorarım.
Defne Hanım bence bu...
Çok güzel olmuş üzerinizde.
Bence bu olmadı.
Sen söyle Kahraman. Zevklisindir sen.
Yani ben çok anlamam böyle şeylerden ama güzel görünüyor.
Bence olmamış. Omuzları, dekoltesi falan çok bence.
Haklısınız. Bence de olmadı. Zaten aldıklarımız yeter. Ben bunu çıkarayım.
Bekliyoruz burada. Kahraman.
Hı.
Ben de kendime bunu beğendim.
Tamam. Neyi beğendiysen alabilirsin. Ben dışarıda bekliyorum.
Arabamı aldıracaksın değil mi otoparkta?
Merak etme, Halil'e söyledim, alacak.
Bebeklere anne karnında klasik müzik dinletmek çok faydalı diyorlar. Benim evde CD'ler var. Vereyim, boş zamanlarında dinlersin.
Sadece bunları mı dinleyeyim Defne Hanım?
Yo. Canın isterse türkü de dinleyebilirsin ama ben bebeğim için bunu tercih ediyorum. Bir de kötü bir şey değil. Belki dinledikçe sen de seversin.